Merhaba, ben Mikail. Infotron'da uygulama mühendisi olarak görev yapmaktayım. Türkiye'nin ilk ve tek platinum partneri olduğu Stratasys'in yeni makinelerinden bir tanesi F770'i sizlere anlatmak istiyorum. F770 Stratasys ailesindeki en geniş ve en büyük yazıcılardan bir tanesidir. F770'in iç hacmine bakacak olursak çok geniş bir iç hacim karşılıyor bizi. 1 metrelik X uzunluğuna sahip. Bu zaten onun sınıfının en büyüklerinden bir tanesi yapıyor. Y ve Z yönünde 61 santimetrelik uzunluğa sahip. Diagonal olarak da 1171 milimetrelik uzunluğa sahip. Bu da size 1 metrenin üzerinde parçalar basabilmenizi sağlıyor. Burada gördüğünüz parçalar F770'te üretildi. Büyük ve kompleks parçalar. Ve bu parçaların ortak özelliği hepsi endüstriye hizmet eden parçalar. İç hacmine gelecek olursak 370 litrelik bir iç hacme sahip. Bu da endüstriyel bir buzdolabının iç hacmine yaklaşık olarak eşit. Burada Stratasys'e ait 25 yılı aşkın tecrübenin ortaya çıkardığı ve endüstriyel sınıfa bu makineyi sokan özelliklerden bir tanesi kontrollü iç ısıtma sistemi. Stratasys buna çok dikkat ediyor ve bunun için makinede görebileceğiniz çok önemli bir detay var. Bu kapağın bu kadar yalıtımlı olmasındaki en önemli unsurlardan bir tanesi içerideki sıcaklığı kontrol edebilmek. Bu içerideki sıcaklığı kontrol edebilmek size yüzlerce kere de baskı alsanız tekrarlanabilir ölçüsel hassasiyeti sunmuş oluyor. F770 oldukça basit tasarlandı. Kullanıcı arayüzü neredeyse eğitim gerektirmeden tak çalıştır mantığıyla üretimleri başlatabilecek seviyede. Burada gördüğünüz gibi arayüz çok basit. F770 endüstriyel bir sistemdir ve endüstriyel malzemeler kullanır. Stratasys'in bütün serilerinde olduğu gibi çift nozül yapısına sahiptir. Bunlardan bir tanesi modeli üretmek için kullandığı malzeme nozülüdür. Diğeri ise modeli üretirken destek yapısını kullanacağı destek nozülüdür. Burada gördüğünüz gibi çift giriş vardır. Bu gördüğünüz malzeme destek malzemesi. Destek malzemesinin kartuşu çok basit şekilde takılır ve çalışır. Burada gördüğünüz malzeme ise üretim malzemesidir. Bu da çok basit şekilde tak ve çalıştır olarak kullanabilirsiniz. Bu videoda sizlere F770'i anlattık. Daha detaylı uygulamalar ve bilgiler için bizimle iletişime geçebilirsiniz.